Merhaba arkadaşlar. Bu akşamki konumuz plan, ziyaret ve plan, plana uyum, kapsama ve frekanslara bakacağız. Günlük hayatımızda ilaç sektöründe özellikle sıkça kullandığımız ve sıkça analizi yapılıp daha iyi nasıl olabilir üzerine tartıştığımız bir konu. Dediğim gibi daha önceki eğitimlerimde bugün e, bu tip analizlerde öncelikle bir yönetim odası oluşturup daha sonra data sayfasında talimatlar vererek bölgesini tanımlamak, temsilciyi tanımlamak gibi veya e, raporu hazır çektiğinizde bunlar hazırsa hiç problem yok. Görüldüğü gibi hem temsilci bazında hem şey birlik bazında, ünite bazında, e, aylar ve bölge bazında, kurum bazında frekans e, ilerlediğimizde gördüğünüz gibi ziyaret, gerçekleşmiş ziyaret, frekans plan ziyaret gibi faktörleri görüyoruz. E, kısacası şurada üç yüz bin karakterden oluşan, üç yüz bin hücreden oluşan yirmi bir bin ziyareti bu akşam analizini yapacağız. Öncelikle her zamanki gibi ekle e, komutundan pivot table'a gelip tamam dediğimizde yeni bir sayfa açılacaktır. Neyi merak ediyoruz? Ben bir satış müdürüyüm. Bölgelerin bugüne kadar yapmış olduğu ziyaretleri merak ediyorum. Peki bunu şurayı da boş bölgeyi çıkaralım. Sayfamızı da sayfamızda temiz bir görünüm açtıktan sonra evet sayfamız çalışmaya hazır. Görüldüğü gibi on, iki, dört, altı bölgedeki ziyaretleri. Yine buraya geldiğimde sağ tarafta açılacak olan beşli pencerede istediğimiz komutu vereceğiz. Neyi görmek istiyoruz? Ziyaretleri görmek istiyoruz. Peki ziyaretleri önce planımızı görelim. Ne kadar plan yaptık? Evet. Yine burayı sayıya çevirelim. Sayıyı anlaşılır hale getirelim. Her zamanki gibi. Bunu artık anlatmıyorum. Defalarca anlattığım konu. Görüldüğü gibi tüm Türkiye bugüne kadar yirmi sekiz bin beş yüz otuz yedi plan yapmış. Peki ne kadar ziyaret yapmış? on sekiz bin. Çok güzel. Zaten kafadan belli ki planla ziyaret örtüşmüyor. Ee, ve burada bakacağımız bir konuda ise pek, e, kapsanan doktor veya eczane. Burada kontak veya I D, I D de kontakta aynı şeyi gösteriyor. Birbirini tanımlıyor. Kontak dediğimizde buraya getirdiğimizde evet görüldüğü gibi on beş bin yedi yüz elli doktor veya eczacıya yirmi sekiz bin beş yüz otuz yedi plan yapılmış. on sekiz bin altı yüz kırk üç e, ziyaret gerçekleştirilmiş. Doğal olarak plan ziyaret uyumunu burada e, kendimiz hesaplayabiliriz. Eşittir. Pivot Table'da arkadaşlar buraya gelip formül yazmaya lütfen çalışmayalım. Çünkü hem dosyayı ağırlaştırıyor hem de onun daha pratik, e, daha doğrusu daha e, kullanışlı bir yolu var. D dört. D dört yani yapılan ziyaret sayısını yapılan plan sayısına böl. Yani C dört dediğimizde Evet. Görüldüğü gibi bu satış müdürü arkadaşımız bizim. Bunu da yüzdeliklere koyduğumuzda bölgesindeki bölge müdürlerinin toplam ortalaması yüzde altmış beş. Oldukça fena bir rakam. Yani bu plan ziyaret oranı. Yani arkadaşlarımız yapmış oldukları planlardaki ziyaret uyumunda ciddi bir sapma bulunmaktadır. Yani bunun neresini analiz edelim? Yani en iyi İstanbul mu diyelim? Bilemedim. Dolayısıyla plan ziyaret uyumumuz bu şekilde. Burada başka ne yapabiliriz? Burada bunu mümessil bazında yapabiliriz. Mümessil arkadaşlara bakalım. Neler? Bunun üzerinde de çalışalım ama bozulmasın dosyamız. Ben şöyle başka bir e, sayfayı alayım. Kopyala dedikten sonra evet, yapıştır diyoruz. Artık burada başka bir şey dosya çalışacaktır. Bunu ne yapılabilir? Gelirsin buraya. E, efendim söyleyeyim. E, mümessilleri bölge bazında çekersin. Dolayısıyla temsilciyi buraya aldığımız anda evet arkadaşlar, mümessil arkadaşlarımızın plan ziyaret uyumunu burada görüyor. Şu bölgeyi atalım. Bu şekilde şu sıfırımızı da çıkartalım. Şeyi merak ettim. Evet. Burada da görüldüğü gibi mümessil bazında ziyaret planlarına bakıldığında yine e, bunu en yüksek büyükten en küçüğe, en iyi uyumdan en kötü uyuma doğru sıralayabiliriz. E, şöyle de yapılabilir. İlla da göz çıplak gözle daha önce de e, bu konuyu görüş e, hatırlatmıştım. Giriş sayfasından koşullu biçimlendirme, büyük olanı göster. Neden büyük olanı göster? Türkiye ortalamasında büyük olanı göster. Neyle boyayalım? Yeşille boyayalım. Üstünde ya. Evet. Bu arkadaşlarımız görüldüğü gibi Türkiye ortalamasının üstünde olan arkadaşlarımız. Yani e, burada da çok basit hızlıca bir analiz yapabiliyoruz. İşte en iyi yetmiş, seksen üç. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. E, verileri sıralama, sırala büyükten küçüğe doğru dediğimizde e, verileri sıralayabilmekte. Nereden neresi E takımı, neresi top planlanan ziyaret. Büyükten değil, büyükten küçüğe doğru. İşlem çünkü pivot buna izin vermedi görüldüğü gibi. Peki plan ziyaret uyumunu mümessil bazında gördük. Bölge müdürü bazında gördük. Başka ne görebiliriz? Kapsama frekans. Yani görüldüğü gibi burada uzmanlık bazında da şurada gidilen toplam uzmanlıkları görüyoruz. Eczacı ve doktor. Ben doktorları uzmanlık bazında görmek istiyorum dediğimizde yine bunu bir başka sayfaya alalım. Aynı sayfa üzerinde çalışabiliriz.
Evet. Yapıştır dedikten sonra buraya biz neyi merak ediyoruz? Buradan şu ziyaretleri kaldıralım. Planı kaldıralım. Ziyaretleri kaldıralım. Ben e, önce bölge bazında kapsanan doktor ve eczaneyi görmek istiyorum. Peki on beş bindi. Burada uzmanlığı çektiğimizde branşı ya da e, önce şeye bakalım. Doktor mu? Kontak tipine bakalım. Doktor ve eczacı kontak tipi. Arkadaki dataya göre önde talimat vereceksin. Burayı inceledikten sonra branş başka bir şey. Burada kontak tipi dediğinde doktor mu eczacı mı? Sanırım onu söylüyor olması lazım. Bir bakalım. Evet. Doktor mu eczacı mı diye soruyor. Ne kadarını vaktini doktora, ne kadarını eczacıya ayırdığını kontak tipinden bunu buraya alarak yapabiliriz arkadaşlar. Görüldüğü gibi doktor ve eczacı bağlamında bir analiz yapmak istediğinizde bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Haliyle bunu da şu şekilde ayarlay-, yine oranlayabilirsiniz. Hedefiniz attım. Eylül ayında eczane yoğunluklu ve toplam ziyaretimizin yüzde seksenini eczaneye vermek istiyoruz. Eylül bitti, ziyaret raporları geldi. Buna biz bakmak istiyoruz. Ne yapacağız? Yapacağım şey şurada çok basit. Eylül ayının tüm aylardan ziyade içinden Eylül ayını seçeceğiz. Bakalım dokuzuncu ay. Seçtik. Evet. Bakalım toplam ziyaret sayısının yüzde kaçını eczaneye, yüzde kaçını doktora vermişler. Yapacağımız hareket şu. Yine B beş bölü toplama böldüğümüzde yani D beş D beş dediğimizde evet yüzde altmış yedi. Bizim hedefimiz de yüzde seksen diyelim. Attım tamamen. Evet, şuradan da yüzde diyoruz. Şimdi baktığımızda Türkiye ortalaması yüzde altmış yedi. Ha, demek ki bu arkadaşlarımız bizim istediğimiz, pardon bu doktor. Doktor. Evet. Eczane şeyine e, bir saniye şu çektiğimizde eczane diye çalışıyorum, bir bakacağım. Çalışmayabilir de. Bazen bir, evet çalışmadı. Dolayısıyla ne yapacağız? Eczane C beş bölü D beş dediğimizde eczane haliyle zaten yüzde yüz olacaktır ama biz garanti olsun. Görüldüğü gibi yüzde altmış yediye yüzde otuz üç hiçbir bölge e, Ekim ayında, Eylül ayında yüzde otuz oranına yüzde altmış veya yetmiş neyse planlanan orana uymadığı gözüküyor. Veya Ekim ayını merak ettim. Görüldüğü gibi orada çok da değişmiyor. Tüm yılı merak ettim dediğinde tümünü işaretlediğinizde tüm yılda bu şekilde. Yani toplam ziyaretimizin, evet bunu buraya alacağız arkadaşlar. Niye buraya attığını bilemedik. Evet, bu şekilde görüldüğü gibi hani ulusal stratejinin ne kadar hayata geçirilip geçirilmediğini frekans, kapsama, plan, ziyaret üzerinden bakılabilir. Çok uzatmak istemiyorum. Son olarak da kapsanan doktorların uzmanlıklara dağılımını görmek istiyorum. Yine alıyorum. Buralar isim vereceğiz. Mesela ne? Şuraya ne diyelim? Ee, E C Z e, ziyaret oranı, hani onu merak ediyoruz ya. Yazdık. Peki bunlara aynı şekilde isim verilebilir. Kapsama frekans, plan ziyaret uyumu denebilir. Plan ziyaret uyumu yüzde. Ee, şuradan bir datamızı yine alalım. Şuradan artıdan yeni bir sayfa açalım. Bazen çok uzak farklı işler yapıp e, enteresan yerlerden açanlar var. Bunu da silelim. Peki neyi merak ediyoruz biz burada? Ben kapsama frekansı ne de doktorda. Peki o zaman şuradan eczaneyi bir çıkaralım. Hatta şöyle yapalım. Aynen. Kontağı çıkardık. Branşı çekeceğiz buradan. Şuradan branş bazında seçim yapacağız. Bayağı uzun geldi arkadaşımız. Ee, branş bazında baktığımızda evet. Burada e, branşı buraya alacağız. Ee, ve bunların kontak adlarını aldığımızda dikkat edin, burada sayıyor arkadaşlar. Yani bölgesel bazda hangi uzmana ve bunu büyükten küçüğe doğru şuradan sıralayalım. Meraklanmayın, size daha açıklayıcı bir bilgi vereceğiz. Ne, neyi, hangi uzmanlığı biz merak ediyorduk? Ee, şuradan merak ettiğimiz uzmanlıkları bir seçelim. Efendim söyleyeyim. Ürünlerimiz yoğunluklu çocuk hematolojisi, immünoloji, efendim alerji ve ne olsun bir de dermatoloji olsun. Bu branşlardaki kapsama frekansları göreceğiz. Dolayısıyla burada branşı bölgenin altına çektiğimizde her bölgenin her bölgenin hangi hangi uzmanlıktan ne kadar ziyaret e, kap, e, hekim kapsadığını bu şekilde görebiliyoruz. Evet, görüldüğü gibi en iyi kapsama e, Marmara bölgesi iki yüz altmış dokuz, en az kapsama ise seksen dört ile Adana bölgesi. Hatta branşı şuraya çektiğimizde buradan daha rahatlıkla bunu görebiliyoruz. Ama uzmanlık bazında merak ettiğim için doğal olarak uzmanlığı buraya alıyoruz. Bunu mümessil bazında da yapıyoruz. Çok uzatmak, uzatmaya gerek yok. Bunu son olarak da mümessili bölgenin altını çektiğinizde burada mümessil bazında Marmara'da Ali, Recep ve Süreyya, İzmir'de Nezaket, Ramazan gibi mümessil bazında da bunu görme şansımız bulunmaktadır arkadaşlar. Bu akşamki eğitimimiz kapsama, frekans, ziyaret, plan uyumuydu. Bir sonraki ziyaretimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.